Ay bak bu soru kesin iki bin yirmi dört sorusu, yazın buraya. Hey, what's happening YouTube? Arkadaşlar merhaba. Bugün sabah daha saat sekiz. Bu yenilenmemiş ya, dur. Şu saat gerçek değil. Bir daha atayım. Saat şu anlık sekiz. Sahurdan itibaren şu denemeye oturdum da. Şimdi ona geleceğim geri. İki buçuk saat olmuş. Şimdi bu iki bin yirmi dört denemesi. Y K S T Y T aslında deneme değil, bu gerçek sınav. Çok zor. Özellikle matematiği. Ama ben yapamadım. Şaka yapıyorum. Bu şu kitaptan gelme, tamam mı? Benim ablam ve abim olduğu için onlardan kalma bir kitap. iki bin on sekiz ya da iki bin on dokuz olması lazım. Bana duruyordu böyle, hala içinde bir sürü var. Bundan çözeyim dedim. Altın karma. Ama şöyle ki yani Özdebir denemesi bu arada. O zamanlar da Türkçe ve sosyal zormuş gerçekten ama matematiği çok kolay. Ve kötü, çok da iyi gelmedi yani. yüz bir yirmi beş geldi. Şuna bakar mısınız? Türkçe otuz iki buçuk, sosyal on üç yetmiş beş, matematik bir yanlış geldi. Bu da nereden gitti bilmiyorum. Dikkatten gitmiştir. Fende iki tane doğruyu bulup yanlış işaretlemişim, ondan gitti. Ama Türkçesi gerçekten iyiydi yani. O zaman bile iyiymiş. Buraları geçtik. Anlatım bozukluğu falan çıktı mesela. Normal denemelerde hiç karşımıza çıkmıyor. Yapamadım. Çalışmaya gerek var mı bilmiyorum anlatım bozukluğunu. Bunları daha analiz etmedim işte. Bir tane paragraf yanlış var. Şu soruyu anlamadım ve video çözümü yoktur büyük ihtimalle bu kitabın. O yüzden anlayan varsa bana şey yapsa iyi olur ya. Bir yazsa. Anlamadım çünkü. Öyle işte, yine bir tane daha paragraf yanlışım var. Bir tane daha paragraf yanlışım var. Ee, bu kadar. Sosyal de çok iyi gelmiyor. Sosyalde şuna bakar mısınız? Yanlış, yanlış, yanlış. Yine coğrafya kampını bitirmem iyi oldu herhalde. Bir yanlışım var. O da ilk değiştirmiştim. Rejim düzensiz olunca denge profili oluşmuyor muymuş? Ben öyle olur diye düşündüm. İlk, ilk öyle düşünmedim de. Bunlar ne ya? Bunlar ne? Bunların üçü de paragraf sanırım. Neyse. Felsefeyle ta, din full. Şu matematiğe geldik şimdi, en önemli kısım. İlk sorudan başlıyoruz. Açtım ilk soruyu. Şu soruya bakar mısınız? Antrenmanlarla matematik birinci kitabındaki sorular gibi. iki. Ve Özdebir denemesi abi, inanamıyorum gerçekten. Üçüncü soru. dört. Böyle gidiyor. Mesela. Saçma saçma sorular var.
Aa, mesela bak bunda direkt şöyle açıyorsun filan. Görüyor musun? Bir, bir sayfada on soru var. Şimdi ben gelip buradan şuna baksam, bunda bir sayfada bunda da çok soru var ama şu sorulara bakın, bir de şu sorulara bakın, anladınız mı? iki saniyede bitiyor. iki saat sürdü bu arada deneme. Erkenden bitti. Aha, şimdi geometriye geldik. yüzde yüz sınav sorularını gösteriyorum. Bu da iki x eksi ikiye kırk demiş. X eksi y'yi soruyor. Bu kesin çıkar. Şu soru kesin çıkıyor. Şurada x'i soruyor bize. Bu soru kesin çıkıyor. Bunu yazın. Tamam mı? Şu soru da kesin çıkıyor. Alanını soruyor. Şurayı dört vermiş. Bunlar kesin çıkması lazım. Şurada diyor ki üç, üç yarıçaplı diyor, dört tur diyor. Bunlar kesin çıkıyor yani. Fenden üç yanlışım çıktı ama şurada azalıyor diyormuş. Artıyor olarak düşündüm sıcaklığı. Şurada da bir ve ikiyi doğru demişim. üçe yanlış demişim. Ama gitmişim bir üç işaretlemişim ya. O da gitmiş. Bir tane bir tane sorum yanlıştı. Onu anlamadım. Şurada. Böyle işte. Bu denemenin bile Türkçesine zorlanıyorum ama bu bize şeyi gösteriyor. Yani matematik, işte Türkçe zorlaştı diyoruz filan ama şimdi. Bence o zamanlarda çok kolay değilmiş Türkçe ya da biz zorlanıyoruz şu an. O zamanlar çok zorlanmış. Ve matematiği niye bu kadar kolay soruyorlar anlamıyordum o zamanlar. Şimdi bu daha mı iyi oldu tartışılır ama ya bence matematiğin zor olması daha iyi. Aa, bir de bugünlük programımdan bahsedeyim. Bugün belki akşama video atmam. on iki Mart Salı. Şimdi beş buçuk, beş buçuğa kadar sahurumu yaptım. Sonradan dokuz buçuğa kadar deneme, aslında denemeyi biraz daha uzun tutacaktım ama iki saat olarak geri düzenledim. Şimdi bir saat integral, bir saat atom fiziği çalışırım. Aa, belki okula giderim derse. Emin değilim o konuda. Ona göre şuralar değişebilir. Yoksa işte onda geri oturup türev bitki, levha, işte bir saat levha çalışacağım. A Y T'de levha sorusunu yanlış yaptım bilgi sarmalda. Canlıların enerji dönüşümleri var burada. İşte biz otuz dakika tekrar iftara kadar. İftardan sonra çok çalışasım gelmiyor. Karnım çok yemek yediğim için genelde karnım ağrıyor. iki saat koydum o yüzden. Ekstra sürem olursa parabol çalışacağım. Böyle umarım hepinizin çalışması iyi gidiyordur. Görüşmek üzere, bay bay.